beğenimiz var. Yayını beğenelim. Ee, Icardi ile mutlu sona yakınız arkadaşlar. Güzel haberler var. Moise Kean bombası dün akşam konuşmuştuk. Tielemans en çok merak ettiğiniz oyuncu ve sekiz artı iki artı üç için Mert Müldür. Bu dört futbolcuyu konuşacağız hazırsanız. Şimdi Musa, bugün şöyle bir atılan tweetlere baktım. Birkaç tane gazetecinin yazdıklarına baktım. Hedefte Galatasaray var, hedefte Erden Timur var, hedefte e, e, Dursun Özbek var, Okan Buruk var. Baya baya böyle erken erken algılara, manipülasyonlara başlamışlar. E, ben de şu tweet'i attım. Ligde gelecek sezon Galatasaray için daha zorlu ve adaletsiz olacak. Algılar, manipülasyonlar daha şimdiden başlamış durumda. Bu sebeple tartışmasız bir takım kurulmak zorunda. En iyilerini alıp getirmeli Dursun Özbek ve Erden Timur. Musa, e, isim vermeyeyim, polemik çıkmasın. Hepimiz biliyoruz ama o gazeteci arkadaşları. Ali Koç'un e, ne derse onun yaymış olduğu politikaları veya e, ofansif tavırları, saldırgan politikaları Galatasaray'a dönük olarak e, hayata geçiren insanlar. Baktım böyle bir e, hem Galatasaray'a tekme tokat girişmişler, hem algılar, manipülasyonlar yapmışlar Eyüpspor üzerinden lige gelirse nasıl olacak bilmem ne diye. Senin önünde Musa bir kere adaletsiz bir lig var. Bu hakemlerle senin işin çok zor. Birçok maçta sana operasyon çekiyorlar. E, artı ya Şampiyonlar Ligi'ne gideceksin ya Avrupa Ligi'ne gideceksin. E, üç kulvarda mücadele edeceksin. Sana Icardi yetmez Musa. Icardi'nin yanına koyabiliyorsan Firmino'yu koyacaksın, Lukaku'yu koyacaksın. Sana Rashica yetmez Musa. Koyabiliyorsan yanına Hakim Ziyech'i koyacaksın. Sana Mitso yetmez, Oliveira yetmez, sen oraya Tielemans'ı koyacaksın. Sana e, Kazımcan Karataş yetmez, sen mutlaka Guerrero veya o tarzda bir sol bek koyman lazım. Senin mutlaka ve mutlaka Musa tartışmasız Süper Lig'in üç dört kalite üzerinde bir takım kurman lazım.
Yüzde yüz. E, bir de bunun yerlisini de yapman lazım. Sana Kerem yetmez, yanına Cengiz Ünder'i koyacaksın. Sana e, Abdülkerim Bardakçı yetmez, yanına Çağlar Söyüncü'yü getireceksin. Şimdi Çağlar Söyüncü örneğini şeyden veriyorum. Yani kalite anlamında veriyorum. Şimdi e, Fenerbahçeli için de şöyle bir e, yapı oluşacak. Adamlarda Icardi var. Arkalarında Musa Dembele yedekte oturuyor veya Lukaku yedekte oturuyor dedirteceksin. Şimdi veya Lukaku oynuyor, Icardi'yi kesti diyeceksin. Yani bunu dedirtmen lazım. Bunu dedirttiğinde zaten, ama Galatasaray'ın sen, senin dediğin gibi bu sene çok fazla daha fazla zor işi. Hani her sene maalesef Fenerbahçe, bakın Fenerbahçe bir kere şampiyon oldu mu o olay kırılacak. Fenerbahçe bir kere şampiyon olana kadar arkadaşlar her düğmeye basacaklar.
Her düğmeye basacaklar bu sene bastıkları gibi. Medyaya ya
Ama senin çok kuvvetli bir markan var. Ekonomik durumun Fenerbahçe'den iyi. Başarı durumun Fenerbahçe'den iyi. Popülariten Fenerbahçe'den iyi. Sen bunu iyi kullanacaksın Musa. Sen Hakim Ziyech'i Fenerbahçe'ye oranla daha kolay getirebilirsin Türkiye'ye. Sen Lukaku'yu getirebilirsin. Sen Firmino'yu Fenerbahçe ile kıyasladığında şansın daha fazla. Gardi, Icardi müjde, Icardi de müjde yakın demiş. Ünlü menajer transferin birkaç haftaya netleşeceğini söyledi. Musa dün e, sen yoktun. Dünkü yayında ben de şunu anlattım arkadaşlara. Van'dan arada bir problem yok. İkincisi de Icardi, e, Dursun Özbek, Erden Timur ve Okan Buruk'a söz verdi. Galatasaray'da kalmak istiyor. Ben Icardi'ye güvenerekten bu transferi yüzde yetmiş oranında çözeceğimize inanıyorum. Bence Icardi bizde kalacak Musa.
Icardi bizde neden kalacak konusuna hep aynı şeyi söyledim. Ee, Eyüp Yıldız biliyor emlak sektöründe olduğumu ve ben işime biraz asılsam ve biraz da oradan e, kendime bir yol haritası çizsem belki burada kazandığımdan daha fazlasını kazanabilme ihtimalim var. Ama ben de burada ne yapıyorum? Sevgi var, alaka var. İnsanlarla yüz yüze yayın yapıyoruz ve insanlar bize değer veriyor ve ekran yüzü oluyoruz. Bu da beni mutlu ediyor. Şimdi buradan ne alaka Icardi diyeceksin. Icardi'nin de parası var. Belki daha fazla kazanabileceği bir yer de var. Olacaktır da. Ki e, maliyetleri de e, karşılanacak e, bir sürü takım vardır. Ama Icardi şunu gördü. Galatasaray'da öyle bir sevgi var ki Avrupa'nın hangi büyük kulübüne gidersem gideyim bu sene Galatasaray'da gördüğüm ilgi, alakayı göremem. Ne seviyor? Icardi e, sevilmeyi seviyor. Yani aşk adamı çünkü bu. Bunu e, herkes sevdiğinde, bütün taraftarlar sevdiğinde
Musa, Musa sana, sana para vermeyecektim ama şu yorumun çok güzel olduğu için bugün ücret vereceğim sana. Bugün ödeme yapacağım sana. beş lira ödeme yapacağım sana. Bugünkü yorumları çok başarılıydı. Birazdan yayın bittikten sonra beş lira nakit ödemeyi peşin hem de normalde arkadaşlar ay başında yapıyorum. Ee, bugün yayın biter bitmez çok başarılı yorumlar yaptığı için beş lirayı elden teslim edeceğim birazdan.
adam adamlar ilgi seviyor. Adam ilgi seviyor abi. Aşk çocuğu bu. Bu adama ilgi olacaksın.
Gırgır Tayfun hoş geldin.
İlgini gösterme.
Hissettik. Icardi'yi konuşuyoruz zaten. Icardi'yi anlatıyoruz. Boey'in Boey'in fiyatı arttı Musa. Sacha Boey. Sacha Boey'un fiyatı arttı. yirmi milyon euro isteyen sarı kırmızılar artık yirmi beş milyon euroya çıkarttı. Ve İngiliz kulüpleri için bu gerçekten bir para değil yani arkadaşlar.
Bu İngiliz kulüpleri için bu para değil.
Arkadaşlar şif-, Eyüp, Eyüp Yıldız şifreli konuşuyor. Normalde beş, beş T L beş bin lira demek.
Yo yo arkadaşlar beş lira. Bildiğiniz beş lira yani. beş lira vereceğim. Her programdan beş lira alsa otuz program yapıyor. Oo, dünya kadar para yapar arkadaşlar yani. Lütfen yani.
Ya beş lira ben sana vereyim de beni yayına çıkarma abi.
beş lira.
Uyuyayım ben de şurada. <laughs> Tövbe tövbe.
Harun hoş geldin. Kutlu Aybaş çok verdin abi demiş.
Şimdi
beş lira çok demiş. Arkadaşlar her yayından beş lira kazandıysa kendi kanalından da kazanıyor. Oo, köşeyi döndü.
ben, ben sana on lira vereyim.
Lütfen.
Sen beni yayına çıkarma abi.
Her gün verecek misin on lirayı?
<laughs> Şimdi bu, onu boş verdi.
Tamam.
Boyda, boyda Marcao'dan hariç boyda artımız ne? Marcao'ya bir tek Sevilla talipti. Boyda
Boya, Sacha Boya İngiltere'de bir sürü kulüp talip. Fransa'da Lyon talip, ta, ta, e, talip. Yani yedi sekiz tane kulüp talip.
evet. Yani orada avantajımız o bence.
Sassuolo'nun milli yıldızı için temasları sıklaştırdı. Adım adım Mert Müldür. Mert Müldür'le ilgili Musa, e, Sassuolo kulübü bir indirim yapmıyor maalesef. Adamların böyle çok gıcık bir tavrı var. Ama bu sefer olumlu bir gelişme var arkadaşlar Mert Müldür'de. O da şu, Mert Galatasaray'a gelmek istiyor.
Şimdi abi ben buna şöyle bir yorum yapmak istiyorum. Avrupa takımları Türkiye'de olan e, yabancı kuralını bildikleri için niye indirim yapsınlar ki? Bir. İkincisi ya Mert Müldür'e de ben içim çok fazla sinmiyor. Şimdi bu kadroları gördükten sonra oranın adamı Mert Müldür müdür tam anlamıyla değildir diye düşünüyorum. Gelir güzel bir performans verir ki bir milli maçta da beğenmiştim Mert Müldür'ü, hatırlıyorum. Ama yani ondan sonra performansını çok daha izlem yani görmedim, iyi görmedim. Ama ya Mert Müldür geldiğinde şunu diyesim var yani. Mert Müldür sen bize e, yabancı kuralını dayatmasısın diyebilirim yani.
Hayır, Mert Müldür Musa sakatlığı atlatırsa Türkiye Ligi'nde çok rahat oynar ya. Ne yaptın sen? Mert'i gömme o kadar yani. Harun Çalışkan beş lira çok demiş. Kardeşim işte dayanamıyorum. Bonkör davranıyorum arkadaşlar. Normalde kardeşim olmasa bir iki liraya çalıştırırım. Yani oturduğu yerden para kazanıyor. Abi bir şey mi yapıyor işte? Orada koltukta oturuyor. beş lira kazandı az önce.
Arkadaşlar siz bana inanın, ben beş lira alacak adam değilim. Ben o verdiği rakamların dışına çalışmam. Bakın görüyorsunuz birazdan Levent Ümit Erol'la yayın yapacağım. O yüzden siz bana inanın, inanın. beş lira değil o rakam.
Yeni aday,
beş T L dediği olay e, orada bir aldatmaca var. Değil yani. Eyüp Yıldız bonkördür.
yeni aday Moise Kean.
Juventus'un yirmi üç yaşındaki golcüsü Aslan'ın listesine girdi. Derbi takip edecek menajeriyle de görüşülecek. Vallahi Moise Kean Icardi'nin yanına on numara beş yıldız olur. Yani Icardi'yi tutup, yani şunu kabul etmem Musa, huzursuz olurum. Icardi'yi tutamadık. E, e Moise Kean olacak. Hayır, kabul etmiyorum abi. O zaman Lukaku'yu falan getireceksin. Firmino'yu getireceksin. Yani çünkü e, Moise Kean evet e, bir türlü beklenen patlamayı yapamamış ama çok kaliteli bir futbolcu. Türkiye Ligi'nde de iş yapabilir. Fakat ben Icardi'nin yerine düşünmem Moise Kean'i. Icardi'nin yanına düşünüyorum. Icardi'nin yanına Moise Kean'i koymaya çalışıyoruz. Hatta Icardi'nin yanına Dembele de olur, Lukaku da olur, Firmino da olur, başka Morata olur. Bir tek Aubameyang'a karşıyım. O da çok yaşlı olduğu için Aubameyang'a karşıyım. Onun dışında bütün futbolcuları kabul ederim. Tielemans, sevgili Uğurhan bizim kanalda da yayın yapıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Musa, senle de transfer sezonuna başlıyorlar değil mi? Başlıyorsunuz.
Pazartesinden itibaren yarın e, saat yedide arkadaşlar e, transfer özel yayınları yapacağız. E, Uğurhan Türker'le birlikte.
Özel Galatasaray Yuri Tielemans'la görüşmelerini sıklaştırdı. Galatasaray oyuncu için yeni teklifini bu sabah iletti. üç nokta üç milyon euro maaş, yıllık ücret, dört nokta iki, dört milyon iki yüz elli bin euro imza parası, bir milyon euro performans primi ve beş yıllık sözleşme. Musa, Van den Boomen'ı alamadık ki Tielemans da aslında Van den Boomen'a benziyor. Yani ofansif e, yetenekleri üst seviye, defansı da olan, defansa da yardım edebilen bir isim. Ve şu an tankıyla, topuyla, tüfeğiyle Icardi'nin yanı sıra Tielemans için uğraşıyoruz. Ben e, Tielemans'la ilgili biraz daha umutlu bakmaya başladım e, bu durumda Musa. Icardiyolog da demiş ki Tielemans en az, en az e, Icardi kadar ses getirir demiş Musa.
Evet, e, Tielemans yüzde yüz katılıyorum. E, Tielemans transferi e, kulübü ve çok talebi, taleplisi, talep gören bir oyuncu. O yüzden de yani bir an önce bitirmeleri gerekiyor. E, ve bu tarz oyuncuları çok göreceğiz bu sene biz.
Musa, şu mesajı okur musun sana zahmet? Ben biraz uzak kaldım. Sesli bir şekilde okur musun?
Musa Yıldız her programı <clears throat> Musa Yıldız her programdan biriktirdiği beş lira ile Icardi'nin bonservisi için sponsor olacakmış. Çok gizli kaynaktan edindiğim bilgi bu yönde demiş. Yani Onurcuğum, e, sen rahat ol. Biz zaten sponsor oluyoruz. Çoğu konularda e, net bir şekilde söyleyebiliriz. Aslında ana sponsor Eyüp Yıldız'a sponsor oldum ya. Eyüp Yıldız'a yirmi üç tişörtü alıp geldim.
Erdal Hoca aldı. Lütfen. İsmail Bektaş dört milyon iki yüz elli bin lira imza parası çok yüksek demiş ama e, sonunda da onay vermiş.
Ama benim
Peki arkadaşlar, e, bugün Musa ile TikTok yapamıyoruz. Musa Levent abiyle e, derbi özel yayını yapacak. Ortak yayın yapacak. Hem Fenerbahçe cephesinden hem de Galatasaray cephesinden.
beni yalnız bırakmayın orada.
Efendim?
Beni yayında yalnız bırakmasınlar. dört yüz kişiye sesleniyorum. Yaklaşık on dakika sonra Derin Haber'de Levent Ümit Erol'la Fenerbahçe Galatasaray derbi özel yayını yapacağız.
Evet. E, Musa Yıldız'ın Derin Haber bin dokuz yüz beşte ben de izleyeceğim. E, Levent abi Fenerbahçe cephesinden, Musa Yıldız da Galatasaray cephesinden bakacak ve derbi değerlendirecekler. E, ben şimdi TikTok'a geçiyorum ama ben TikTok'u çok sevdim. Orada soru cevap yapacağım arkadaşlar. E, görüşmek üzere. Hepinizi TikTok'a bekliyorum. TikTok adresim ekrana gelsin. Normalde Musa ile yapacaktık ama bu seferlik böyle olsun. E, Eyüp Yıldız TikTok adresi arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz. Hepinizi TikTok'a bekliyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Şöyle güzel, neşeli bitirelim. Şöyle keyifli bitirelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.